Hepinize merhaba.
Merhabalar.
Bugün sizlerin karşısında bir önceki videomuzda söz verdiğimiz gibi üç adet yoğurtlu mezeyle yer almaktayız. Bunlardan ilki mütebbel, ikincisi havuç tarator ve üçüncüsü haydari olacak. İlk mezemiz olan mütebbel için malzemelerimiz iki tane kemer patlıcanı, çeyrek limon suyu, bir diş sarımsak ve iki yemek kaşığı tahin olacak. üç yemek kaşığı süzme yoğurt ve bir çay kaşığı da tuzumuz olacak. Havuç tarator için malzemelerimiz dört adet havuç, iki diş sarımsak, üç yemek kaşığı süzme yoğurt, havuçlarımızı sotelemek için yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da şekerimiz olacak. Son mezemiz olan haydari için malzemelerimiz elli gram tereyağı, bir dolu yemek kaşığı kuru nane, bir çay kaşığı tuz, bir diş sarımsak, üç yemek kaşığı dolu dolu üç yemek kaşığı süzme yoğurt. Şimdi mütebbelin yapımı ile işimize başlayalım. Damlacığım, patlıcanlarımızı közlemeden önce bir delelim. Közlenirken patlamasınlar. Akabinde közlemeye başlayalım. Yeterli bir patlıcan için o kadar on yedi yerinden ayrıca deldin yani. Biraz daha kibar bir şekilde hani başına sonuna. Patlıcanlarımızı bu şekilde yüksek ateşte güzelce közlüyoruz. Patlıcanlarımızı bu şekilde örtülü olarak on dakika kadar beklesek hem soğur, soymamız daha rahat olur, hem de kabukları daha hızlı bir şekilde çıkar, ayıklanır. Patlıcanlarımız böyle beklerken biz de yoğurtlu sosunun yapımına geçelim. Mütebbelin sosu için önce bir diş sarımsağı güzelce havanda dövüyoruz. İçine biraz da tuz ekliyoruz ki daha rahat dövülsün sarımsak diye. Dövdüğümüz sarımsakları bir kabın içine alıyoruz. Üzerine üç yemek kaşığı süzme yoğurdumuzu ekliyoruz. Şöyle bir güzelce karıştırıyoruz. Ardından tahini ve limon suyunu ekleyeceğiz. Ve mütebbelimizin yoğurt sosunu hazır etmiş olacağız. Mezemizin tuzunu patlıcanlar ekledikten sonra yoğurt ve patlıcanı buluşturacağız. Ondan sonra tuzunu ekleyeceğiz. Şimdi iki yemek kaşığı tahin ekleyelim.
Dur dur dur, karıştırma. Karıştırmadan önce ne ekleyecektik?
Limon.
Aynen öyle. Biz biraz ekşili sevdiğimiz için çeyrek limon gibi koyuyoruz ama tabii limon tadını daha az sevenler iki üç damla koyabilir, bir yemek kaşığı koyabilir. Bu tamamıyla sizin tercihinize göre değişiyor. Evet, şimdi önce çekirdeği ayıkla istersen içinden. Damlacığım, eğer ellerini kullanırsan limonu sıkarken çekirdekler avucun içinde kalır. Böyle yemeğin içine kaçmaz. Tamam mı?
Yapmadan önce söylesene. <laughs>
Ne bileyim, bazı şeyleri biliyor musun gibi geliyor da. Bu kadar bilmediğini unutuyorum bazen.
Teşekkür ederim.
Evet, yoğurdumuz güzelce karıştı. Bütün malzemeler homojen hale geldi. Şimdi de patlıcanlarımızı ayıklayalım. Ondan sonra güzelce onları bıçakla pıt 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 keseceksin. İçine atacağız. Patlıcanlarımızı bıçakla ince ince çok güzel bir şekilde ezdik. Şimdi yoğurdumuzun içine koyacağız. Tuzunu da ekleyeceğiz ve güzelce karıştıracağız. Şimdi bütün mezelerin özelliği, ya özellikle yoğurtlu mezeler bir gün dolapta beklerse kendine daha iyi geliyor, daha lezzetli oluyor. Ha, aceleniz varsa ne olur? En azından bir benim tavsiyem e, yarım saat buzdolabında bekletin. Yani bir kendini toparlasın. Ama bir gün bekletip ertesi gün yerseniz çok daha lezzetli olduğunu siz de göreceksiniz. Şimdi onun tuzunu da atalım Damlacığım.
Ne kadar koyuyorduk?
Bir çay kaşığı koyacaksın. Tamam Damlacığım, güzel bir şekilde karıştı. Şimdi bunu dinlenmesi, lezzetlenmesi için buzdolabına alabiliriz. Şimdi ikinci mezemiz olan havuç taratorumuz için havuçlarımızı rendelemeye başlıyoruz. Havuç taratorumuzun yapımı için önce havuçlarımızı sıvı yağda güzelce kavuruyoruz ve öldürüyoruz. Cengaver gibi hemen karıştırmaya başladım da azıcık bir ısınsın tava.
<laughs> Ne bileyim, kavuruyoruz deyince ben de karıştıracağız zannettim.
Tam önce yani havuçları koyduk, tava bir ısınsın, sonra karıştıracağız zaten, kavuracağız. Havucumuz bu şekilde kavrulurken biz de onun yoğurt sosunu hazırlayalım. Olur mu?
Olur.
Hadi gel bakalım. İki diş sarımsağımızı bir çimdik tuzla beraber güzelce havanda eziyoruz.
Şimdi gördüğünüz gibi havuçlarımız biraz öldüler. İyice pişmeden evvel bir çay kaşığı şekerimizi üzerine ekliyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Şimdi iki diş sarımsağı tabağın içerisine alıyoruz. Üzerine üç yemek kaşığı süzme yoğurdunu ekliyoruz. Şöyle bir güzelce karıştırıyoruz. Yoğurt ve sarımsağı güzelce karıştırdıktan sonra havuçlarımızı ekliyoruz. Tabii siz Damla'nın yaptığı gibi malzemenin yarısını tabağın dışına dökmüyorsunuz.
<laughs> Dökülmedi ya.
Evet, tabii. Ne izleyicilerimiz karar versin istiyorsa.
E bu çok sıcakken yoğurt kesilmiyor mu?
Yok, kesilmez ya. Kesil, yani ben yaparken hiç kesilmedi. Sen yaparken kesilirse işte bir mucizeye daha tanıklık etmiş oluruz. Havuç tarator çok klasik bir meze zaten. Hemen hemen her yılbaşında ya da her özel günde yapılan bir meze. Ama çok lezzetli yani. O yüzden sizinle paylaşmak istedik.
Özellikle şeker konulması çok ilginç geldi bana. Ben tahmin etmezdim yani.
Evet, genelde ya bu tür mezelere ben birazcık şeker ekliyorum. Tadını daha böyle öne çıkardığını, daha baskın hale getirdiğini düşünüyorum.
Oldu mu?
Evet, oldu. Şimdi bunu da yine soğuması için dolaba alıyoruz. Tamam, sonra bir de tezgahı temizlersin, pislettin. Haydari en kolay ve en lezzetli mezelerimizden bir tanesi. Şimdi haydarinin yapımı için elli gram kadar tereyağını güzelce eritip kızdırıyoruz. Ondan sonra içerisine bir yemek kaşığı nanemizi ekleyeceğiz. Ve nanemiz birazcık böyle yanmayacak ama tadını ve o müthiş rahiyasını yağa geçirecek. Ondan sonra altını kapatacağız ve süzme yoğurdumuzla ikisini buluşturacağız. Gördüğünüz gibi tereyağımız eridi ve köpük köpük olmaya başladı. Şimdi burada püf noktası naneyi yakmamak, çok böyle karartmamak. O da tabii yağ yandıkça, yağın ısısı arttıkça olan bir şey.
Nasıl yapacağız onu?
Ben seni yönlendireceğim. Senin için zaten kısık ateşte tutuyorum yağı şimdi. Şimdi bak, yağın rengi sarıya dönmeye başladı. Naneleri at içine.
Atayım mı?
At at. Heh.
Evet, mis gibi koktu, fark ettin mi?
Evet.
Şimdi yaklaşık bir beş on saniye sonra alacağız onu oradan. Evet, nanelerimiz oldu. Şimdi onu daha fazla yakmadan aldı Damlacığım. Evet, şimdi süzme yoğurdumuzun içerisine bir diş dövmüş olduğumuz bir diş sarımsağımızı ekliyoruz. Bir çay kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Şimdi de erittiğimiz nanemizi ve tereyağımızı ekliyoruz. Ardından güzelce karıştırıyoruz. Güzelce tavayı al, içindekiler hepsini ziyan etme.
Alamam. Ama demir kaşıkla alamam.
Arzu edenler içerisine yağlı bir e, inek peyniri ya da koyun peyniri bir parça bir kibrit kutusu kadar ekleyebilirler. Ben bu şekilde yapıyorum. Bu şimdi dolapta bekledikçe o tereyağı içten içe donacak ve koyu kıvamlı leziz bir hale getirecek haydariyi.
Aslında bence şu an kıvamı gayet iyi.
Şu an iyi ama tabii daha çok taze, yağ da sıcak ya.
Mis gibi koktu.
Kokar. <laughs> Tamam, şimdi onu da güzel bir servis tabağına alalım. Evet sevgili seyircilerimiz, birbirinden lezzetli yılbaşı yoğurtlu mezelerimiz sizler için tadıma hazırlar. Şimdi müsaadenizle biz bunların tadımını yapacağız. Damlacığım, birer kaşık alabilir miyiz lütfen?
Hangisinden başlamak istersin?
Hmm, havuç taratorla başlayalım, sıradan gidelim.
Nasıl olmuş?
Valla havuçlar helva gibi olmuş. Tabii şu an biraz ılık, biz bekletmedik. Ama bir gece böyle buzdolabında beklese efsane lezzetli olacak yani.
Hı hı.
Sarımsağı falan tam kıvamında olmuş. Bu mezeler her türlü yemeğin en iyi arkadaşı olabilecek mezeler. Ve havuç tarator güzel olmuş. Şimdi
Güzel olmuş. Bir de hepsinin yapımı da kolaydı yani. Çok zorlanmadım.
tabii tabii basit yapımları, basit mezeler bunlar.
Haydari.
Evet, ayrı kaşık koydum bak oraya.
O senin kaşığın.
Haydari mükemmel. Tadı, tuzu. O nanenin aroması.
Hmm, çok lezzetli olmuş.
Ya ağzımı şapırdatmamdan belli herhalde. <laughs>
Gerçekten çok lezzetli olmuş.
Evet. Son olarak mütebbele gelelim. Dıp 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 dım.
Tahin benim çok sevdiğim bir tahin, evet.
Tahin mi?
<laughs> O yüzden patlıcanla da falan ya da nohutla acayip yakıştırıyorum. Hmm. Köz tadına bayılıyorum ya. Sana humus da yaptırabilirdik ama ya kıvamını tutturması çok zor.
Hmm.
O yüzden daha böyle yapabileceğini düşündüğüm mezeler seçtim. Başarılı da oldun. Eline sağlık Damlacığım.
Afiyet olsun. Ben bunu ilk defa deniyorum. Neydi adı bunun?
Mütebbel.
Mütebbel.
Hı hı.
Ama çok değişik ve hani farklı bir şey yemek isteyenler için çok uygun.
Evet evet, içinde
Mesela limon falan bayağı güzel olmuş patlıcanla. Hoşuma gitti.
güzel oluyor, yakışıyor. Bayağı lezzetli. Bir de çok mideyi falan da hani aslında rahatlatan, yormayan yiyecekler bunlar hepsi.
Evet. Aslında biberi, kırmızı toz biberi yani yağda yakıp da üstüne eklesen de o zaman da çok güzel olur gibi hissettim.
Ha olur tabii, ne olursun alırsın yanına bir ekmek, bandır bandır öyle bile yersin.
Evet. Harika olur.
Aynen öyle. Güzel olur. Evet, tekrar eline sağlık.
Afiyet olsun.
Videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.